Arkadaşlar selamlar. Sizlere LoL'de kostüm olmadan daha güzel, hatta en güzel kostümleri kullanabileceğiniz C S LoL Manager'ı anlatıyorum. Nasıl yapabilirsiniz, nasıl yapacaksınız? Şimdi şunu bir indirelim abi aşağı. Tarayıcınızdan C S LoL Manager'ı aratın babalar. Bu arkadaşı direkt <clears throat> download kısmına gelin abi. Tamam mı? Bak, tıkladığım yerlere tıkla ya, hiçbir şey yapma. Download'a gel. Buna tıkla. Daha sonrasında buradan Windows Exe veya Windows Zip hangisini istiyorsan çıkart abi. Sana bunlar ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Şu şekilde gelecek dosya, tamam mı? Bak şu şekilde geldi. Açtım baba bunu. C S LoL Manager. İki kere tıkladın, açtım babacığım, tamam mı? Burada da sana diyecek ki sistem diyecek nereye diyecek, hani nereye gitsin diyecek. Tekrar sıfırdan yapıyorum bak. Sistem nereye yüklensin diyecek. League of Legends Game'de League of Legends seçiyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun babacığım. Bak. Oyunun neredeyse sadece oyununu seçiyorsun. Daha sonrasında gel burada bu simgeye tıkla. Tamam mı? Bu simgeye tıkladıktan sonra böyle aç. Daha sonrasında tekrardan babacığım gel buraya. C S LoL skin, Runeforge veya Skin Empire kullanabilirsin. Ama ben bütün skinlerimi buradan indirdim. Mods dedim babacığım. Skins'e indim. Yani skinden skin'e fark var tabi. <laughs> Bak, Hu Tao Jinx, Yuumi Mel, Lulu, Arlott Yone. Yani bunlar e, benim indirdiğim bir Riven kostümü vardı. Diluc Riven mesela, o çalışmamıştı. Büyük ihtimal e, güncellenmesi gerekiyordur. Ama mesela en basitinden ben Pantheon vesaire ama bir tanesini göstereyim bak. Hu Tao Jinx. Girdin abi Jinx'e. Tamam mı? Böyle güzel diyor. Google Download dedim. Ve oh bak çok güzel. İndir dedim abi. Hiçbir şey yapmıyorum. Yani bu harici tekli bir dosyada çıkabilir. Tekli dosyayı indir. Hiçbir problem yok. Daha sonrasında C S LoL Manager burada ya babacığım. İndirdiğini gel buraya. Tamam mı? C S LoL Manager'ı içine at. At gitsin. At böyle. Puh, tükür içine. Bak geldi mi? Geldi. Bu Jinx. Bak buna tıkla. Kaydete bas.
Bak. Bu aşağıda bu saydırdı saydırdı. Güzelce saydırdı. Daha sonrasında bunu çarpıya bas. Tamam mı? Kapat. Bunu da kapat. Hepsini kapat. Komple kapat. Daha sonra C S LoL Manager'e gir. Buna sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştır. O izinini vesaire evet'i seç. Bak burada Hu Tao Jinx'imiz de açık. Bak benim bütün şeyler açık burada, tamam mı? Bak ne varmış? Riven şu Diluc kostümü ama çalışmıyor. Ee, bu ne? Pantheon, Pikachu Kennen, Panda Jax, Levi Ackerman Yone, efendime söyleyeyim Warwick. Güzel kostüm bu arada. Çok tatlı böyle, e, enerji yayıyor yani. Hu Tao Jinx, Master Yi, Lux, Batman Action, Ashe, Ganyu falan filan. Daha sonrasında bak ne diyor bak burada. Run diyor. Başlat baba diyor. Başlat'a tıkladın. Bak burası diyor ki waiting for league match of start. Hemen buradan gel, buradan maçını at. Ben size göstereyim mi antrenman modunda. Gel buradan maçını at babacım. Mesela ne seçelim abi? Kung Fu Panda Jax'ımız var veya Pantheon seçelim. Jinx var mı? Jinx'e göstereyim. Yeni indirdik çünkü ama Jinx burada yok. O zaman babacım pantolonda gösterebilirim. Pantheon. Ya da e, ş-, aynen Jax'taki daha iyi gö-, görünüyor ya Jax'ı. Hazır dedik. Bak kostüm seçmiyorsun. Kostümün varsa kostüm seçmiyorsun abi, tamam mı? Yani sıfır kostüme iniyorsun. Sıfır. Oyun bir baslısın. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum amına koyayım. Baslısın ne? <clears throat> Oyun başlasın. Oyunu da göstereceğim babalar. Yani oyun içerisinde nasıl olduğunu da göstereceğim. Oyun hala devam ediyor. Başlatmadın ki devam etsin. <clears throat> Hı. Bana geldi. Geldi. Aynen bak gördün mü? Bak Jax'ın kostümü değişti. Girişteki görsel değişti. Ve kostüm de değişti baba. Ya bu kadar basit abi. Ya bu kadar basit yani. İnşallah yararlı olmuştur. He yararlı olmadı. Diyelim ki yapamadınız. Abi bir daha dene. Ben üç dört kere denedim. Daha sonrasında kendim buldum. Yani sağa sola tıklaya tıklaya buldum. He çözemedin. Yaz yorumlara abi. Ben yardımcı olmaya çalışayım. Eğer yapabildiysen bir beğenini alırım ama videoya. Hadi eyvallah.